Kız sen bu iki bacaklı, koca burunlu deniz canlılarını pek seviyorsun ha.
Ne huyum kurusun. Pek bir düşkünüm o tarz hayvanlara.
He, o yüzden mi çektin vurdun Kuzey'i?
Kız ikide bir Kuzey deyip durma ba.
Aa, bana ne kükresin ya? Belli, senin daha hararetin geçmemiş. Bileydim, semaveri kapıp gelirdim. Al.
Ay.
Yıldız, sen zaten deliydin. Kuzey geleli beri iyice delilendin. Kız bozuk su şişeleri neyine yetmeyi de çekip adamı vuruyorsun.
Ya Fadik kaç kere diyeceğim. Ben vurmadım ha. Yanlışlıkla oldu diyeyim sana. Ben yere nişan almıştım. Oradan seken kurşun gitti onun bacağına saplandı.
Kız ya kalbine saplansaydı? Ya kalbine saplansaydı o zaman ne olacaktı?
Sus Fadik sus. Uy, ha çektiğim vicdan azabını bir ben bir de Allah biliyor zaten.
Kız ya Kuzey değil de başka biri olaydı. O zaman ne olacaktı? Bilin mi? Şimdi ya mahpuslarda sürünüydün ya da Ruhi gibi kaçaktın.
Doğru söylüyorsun Fadik, haklısın. Ha, ben böyle sinirlenince benim kan beynime sıçrıyor. Böyle ne yapacağımı şaşırıyorum, gözüm dönüyor.
Dönüyor tabii. Bir diz iki oldunuz. Benim ruh gibi herifimi de kendine benzettin. Kafanızı atınca çekip adam vuruyorsunuz. Kız hadi Ruhi cikkada adam. Kendini savunamıyor. Bacım senin o güçlü kuvvetli tokatların neyine yetmiyor yahu? İkide bir silahına davranıyorsun.
Neyse, sahi Ruhi nerede?
Bilmeyeyim. Öf.
Kız, bir sesler geliyor ya buradan.
Heh.
Selamun aleyküm.
Ruhum.
Oy Ruhi, bunca zamandır ha burada mıydın sen?
He, vallahi burası çok güvenliymiş. Ama çok rahatsız ya. Dikine uymak çok zormuş. Her yanım tutuldu. Bu ne ya? Of. Sana da aşk olsun erik gözlüm. Cik kadar adam ne demek ya?
Ay Ruhim, ben senin kuş kadar yumuşak kalbini gastettiydim. Ne zaman bitecek bu kaçaklık?
Henüz bitmeyecek Bahar gözlüm. Çünkü ben özgürlüğüne düşkün bir adamım. İçeri girmeye hiç hazır değilim.
Ruhi bak, sağ en iyi avukatları tutarız. En fazla iki, bilemedim 2,5 yıl yatıp çıkarsın değil mi Yıldız?
Ne? 2,5 yıl mu?
He?
Ruhi, Fadik haklı. Daha ne kadar zaman böyle kaçıp duracaksın?
Gittiği yere kadar.
Hadi ben gittim.
Of of! Bitmiyor benim çilem, bitmiyor.
Fadik, ben birazdan tekneyle açılacağım. İstiyorsan sen de gel. Gece boyu da denizde olacağım. Kafan dağılır.
Yo benim bacım. Benim ayaklarım yere basmayınca huzursuz olayım bilmeyin mi Yıldız? Sağ kolay gelsin. Sen beni ararsın sonra.
Ararım haydi. Hey miçolar! Herkes bak anasına babasına, eşine dostuna haber salsın. Bu gece teknede olacağız. Sabaha kadar avlanacağız, tamam mı?
Tamamdır Yıldız Kaptan.
Haydi. Hey. Ne işi var abi bunun sandalye tepesinde? Bak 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 hareketlere bak. Ne oldu? İnme mi indi acaba?
Hiç. Alt tarafı biri adamı topuğundan vurdu. Ne işi var değil mi sandalye tepesinde?
Boşuna duygu sömürüsü yapmayın. Aa okuz gibi, okuz gibi maşallah. Ben kendi ellerimle test ettim onu.
Kız ayıp oluyor ama artık yeter ya. Bak kendin ceylanlar gibi seke seke yürüyorsun. Hiçbir problem yok maşallah. Pampam ne yapsın? Adamın kariyerini bitirdin. Kariyeri bitti adamın.
Kariyer mi? Ne kariyeri? Aa bu mal deneyi balet idi de bizim mi haberimiz yok idi?
Dalga geçme Yıldız. Bak da utan utan. Ne o? Bakamıyor mu gözlerin içine? Zoruna mı gitti?
Niye bakamayacakmışım? Aha bakıyorum işte ah.
Mavişim.
Bakma öyle dik dik. Haydi defolun gidin buradan ha yeter.
Ya gideyim de nasıl gideyim Yıldız görmüyor mu? Ben kımıldayamıyorum. Ben de isterim böyle ayağa kalkayım, sana doğru koşayım, böyle sarılayım, kokunu böyle.
Höft ula höft yavaş gel.
Tamam ya Yıldız hiç mi üzülmüyorsun durumuma? Şu halime bak ya.
Üzülmeme izin mi veriyorsun acaba? Ha? Üzülmeme izin mi veriyorsun? İşin gücün sahtekarlık.
Aşk mı sahtekarlık? Ha? Aşık olmak mı sahtekarlık? Aşık olduğun kadın için kurşunların önüne atlamak mı sahtekarlık?
Hayır. Ah senin yaptığın baştan aşağı sahtekarlık. Bir de giyinmiş, kuşanmış iyi halindirim ister gibi.
Ne alakası var Mavişim ya? Bu kralın üniforması.
Kraliçe tacını çıkardıktan sonra kralın üniforması hiçbir işe yaramaz. Haydin selametle.
Yıldız. Ben seni...
Sen beni hiç tanımamışsın. Ben acıdığım bir adamın elini sevgilim diye tutmam.
Yıldız bir dakika.
Kuzey ne yapıyorsun? Saçmalama. Haydi. Kuzey. Allah'ım mucize yürüdü ya.
Ben buraya sana teşekkür etmeye geldim aslında.
Niye? Seni vurduğum için mi?
Hayır. Beni yaşattığın için. Artık damarlarımda senin kanın dolaşıyor Yıldız. İçimde de dışımda da tek sen varsın. Sen istesen de istemesen de varsın.
Ben isteyerek vurmadım. Çok özür dilerim. Yani isteyerek vurmadım, yanlışlıkla vurdum. Seni korkutmak istedim ama... Sen de korkmadın, korkmadın yani.
Ya senin neyinden korkayım? İnsan sevdiğinden korkar mı? Şu güzelliğine bir bak ya.
Ama ben senden korkuyorum. Kuzey, adın Kuzey ama iki ayrı yarım küre gibisin. Ha, bir tarafının göğünde ben çakılı kaldım. Diğer tarafında da başkası.
Yıldız, bak her şeyin sonuna geldik. Şöyle gözümüzün içine baka baka ben boşanmak istiyorum dedi. Mutlu sona bu kadar yakınken bunu yapma bize.
Ben artık hata yapmak istemiyorum Kuzey. O yüzden adım adım gidelim. Önce sen bir boşan.
Tamam, boşanayım geleyim, affedeceğim mi?
Kendimi çok iyi hissetmiyorum Kuzey. Biraz kafam karışık. Bana biraz zaman vermen lazım.
Vereyim Mavişim. Bütün zamanlar senin olsun. Tamam. Sen takribi ne zaman iyileşirsin, ben o zaman geleyim.
Gelme. Belki de bu işin sonunda seni istemediğime kanaat getireceğim. Belki de iyileşmek senden arınmaktır.
Kuzey, inanma o ya. Onu sadece sen iyileştirebilirsin. Onun tek ilacı sensin.
İyi. İyileştiririm değil mi Nahide?
İyileştirirsin.
Kendi ellerimle iyileştiririm değil mi? Pampa, hadi teknemize gidiyoruz. Mavişimin peşinden gideceğiz hadi.
Oğlum yürüyorsun işte, niye biniyorsun artık?
Ah,
At mıyım ben? Beni at gibi yaptın iyice ya.
at gibisin hadi. Sür hadi.
Turbatır önde, Nahide yanda, Turbatır gidiyor. Turbatır önde gidiyor.
Daha hızlı Pampa, daha hızlı. Daha tıkırık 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 tıkırık. Lan Anıl çekil lan çekil. Daha tıkırık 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 tıkırık.
Oğlum bu ne ya? Ben at mıyım? Fayton mu bu? Vallahi bayılacağım ya.
Anam, dağ gibi kocam gitti ya. Beğendi mi yaptı onu Kuzey? Sefer kalk. Sefer, Sefer, Sefer.
Ya Nahide kaldır şu kocanı. Beni gemiye bindirmeniz lazım. Bir an önce yıldızımı iyileştirmem lazım.
Kalk Sefer kalk.
Nahide çok kötü bayıldım ya.
Tamam tamam, yok bir şey yok. Nasıl olacak o? Kendin gene vurduracaksın mı?
Bir kriz nasıl fırsata çevrilir hepiniz göreceksiniz. Şimdi tam zamanı.
Ha, ne geçiyor o kafanda? Bizimle de paylaşmak ister misin?
Siz beni gemiye bindirin, anında göreceksiniz.
Sen kafanı yorma Pampa. Ben bindireceğim şimdi seni gemiye. Salih!
Buyur reis.
Ha, hep de, bu da hep yanımda ya. Vinci getir çabuk.
Saçmalama lan, ne vinci?
Leonardo da Vinci. <laughs> Ama ya, elimde değil, ne yapayım ya?
Ben böyle kötü bir şaka görmedim ya.
Babacığım bak ben seni şimdi buradan vinçle alacağım. Geminin içine has diye atacağım. Rahat ol sen, ben de.
Saçma sapan konuşma lan. Balina mıyım ben?
Evet. Sen bir balinasın yani. Karaya vurmuş, aşık, bunalımda güzel bir balinasın.
Ben kendi işimi kendim görürüm. Salih!
Buyur kaptan.
Forklift getir.
Emredersin kaptan.
Bu Salih çok adam bir çocuk.
Delikanlı çocuk ya. Bak şunun havalarına bak, artistliklere bak ya. Sanırsın ejderhası var ha. Yıldız vallahi haklı ha. Bunun canı pek tatlı ha. Dahi.
Hı? Aklımdan geçen mi düşünüyorsun?
Hı, bizim neyimiz eksik? Hadi. Gel. Ben hayatta bile normal şartlarla binmiyorum tekneye. Bismillah. <laughs> Çok güzel oldu. Durmayacak mı? Durdu gel.
Hadi gel.
Prenses Nahi. Gel yavrum.
Salih.
Efendim kaptan.
Sipariş ettiğim güller hazır mı?
Geldi geldi hazır.
Güzel. O zaman çözün halatları, mavişimin kırılan kalbini tamir etmeye gidiyorum.
Emredersin kaptan.
Nasıl bindik ama ya, havalı bindik ha. Ne oluyor lan? Allah Allah ya. Saygısız kıskanç.
İşte oradasın. Kırmızı saçlı deniz kızı. Merhaba yaralı gönül dostları. Sevgili dinleyenler, Captain of the North sizler için sesleniyor. Kuku kuku Kuzey Yıldızı F F F. Selam olsun. Sevip de kavuşamayanlara, kavuşup da ayrılanlara, ayrılıp da kalbi yananlara. Selam olsun kuzeyin yıldızına. Selam olsun deniz kızına. Mavişim, deniz gözlüm. Yaralı, minnak, örsenik kalbini iyileştirmeye gel. Sesime kulak ver. Masalsı yüzünü göster bana. Kuku kuku kuzey yıldızı F F F. Kuku kuku kuzey yıldızı F F. Ali Kaptan sen gel.
Allah Allah seni kahretmesin Kuzey. Ula bir bitmedin abi, düşmedin yakamdan. Ne var ya, ne var? Bak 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 hareketlere bak. Püh, size yazıklar olsun. Al şu hareketlere bak ya. Kız siz ne yapıyorsunuz?
Kuzey, ben sana az önce limanda ne dedim? Bana biraz zaman ver demedim mi? Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Sen niye laftan anlamıyorsun?
Ya zamanını birazcık ertelesen, gelsem oraya, seni birazcık sevsem, sen bu kuzey detoksuna sonra devam etsen ha?
Yok. Yok vallahi sen beni delirteceksin. Sen beni delirteceksin.
Delirteyim mavişim, beraber delirelim. Zaten sevdalık deli işi değil mi? <laughs> Mecnun çöllere vurur muydu kendini deli işi olmasaydı? Giderdi köyüne, bir maaşlı işe girerdi, sigortası yatardı. O kaymak.
Bana bak. Bana bak. Aa, buradan git denize dal. Ondan sonra git Marmara'dan çık. Köyüne dön. Sigortalı maaşlı işine dön.
Ya.
Hem artık bundan sonra ben senin gankanım. Anladın mı? Bana bundan sonra ganka diyeceksin. Ganka!
Kanka değiliz biz. Kanka deme bana. Alacağım seni. Evleneceğiz.
Bravo yani Kuzey, bravo. Helal olsun sana.
Adam, adam. This is adam.
Size de yazıklar olsun ha. Size de yazıklar olsun. Abi, yenge. Daha hala bunu koruyorsunuz. Daha hala buna yardım ve yataklık ediyorsunuz.
He, koruyoruz, koruyoruz. Ne olacak acaba? Koruyoruz şu an.
Ne olacak acaba? Ne olacak acaba?
Ama Yıldız, bu gariban sana çok güzel bir sürprizi var.
Salih, getir. Senin saçların kadar kırmızı olmasalar da, teninin kokusunu duyduklarında kendi kokularından utansalar da her şey senin için mavişim. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Ulan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Kuzey?
Örsenik ruhunu iyileştiriyorum mavişim. Sen demiyor muydun bana gül almıyorsun diye? Az sana gül, az sana gül, az sana gül, az sana gül.
Beni böyle mi kandıracaksın ha? Ben senin ağına düşürdüğün o diğer kadınlara benzemem. O ağı böyle ellerimle, dişlerimle parçalarım.
Parçala mavişim, parçala. Ama yok mu şöyle bir düzelme, iyileşme, hareketlenme?
Var. Abi hareketlenme var. Böyle aşağıdan yukarı kan beynime sıçrıyor. Seni sahil güvenliğe şikayet edeceğim ula. Aa, denizi kirletmekten içeriye atsınlar seni.
Seni sevmek suçsa müebbete razıyım. Yeter ki affet beni Yıldız, affet beni. Şimdi var mı bir hareketlenme?
Ne diyorsun ula? Oldu olacak gel kontrol kalemiyle kontrol et elektrik var mı yok mu diye.
Yıldız, hiç mi yok elektriklenme?
Kızım hiçbir duygu belirtisi olmadı bak bu kadar şey yaptı.
Var. Abi duygu belirtisi var.
<laughs> Var dedi.
Aha görüyor musun? İşe yaradı, işe yaradı. Bir hareketlenme var. <laughs>
Üzülüyorum. Çok üzülüyorum.
Tamam. Geleyim mi? Geleyim mi oraya?
Üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Yani çok üzülüyorum.
Vallahi oldu. <laughs>
Biliyordum böyle olduğunu. Geleyim mi?
Gelme. Sağ değil. Aa bu güllere üzülüyorum ben. Dallarından bir hiç uğruna koparılıp, böyle bir hiç uğruna denizlere saçıldılar. Bencil. Bencilsiniz hepiniz, benciller.
Bencil değilim ben. Aşıkım. Seviyorum seni.
Sevmeyeceksin.
Seveceğim.
Sevmeyeceksin.
Seveceğim.
Sevmeyeceksin.
Seveceğim.
Sevmeyeceksin.
Seveceğim.
Kuzey!
Bir daha söyle.
Allah seni bildiği gibi yapsın kankacığım.
Allah bizi bildiği gibi yapsın, sevgili yapsın mavişim.
Ay çok romantik ya. Eskisi gibi olmadı bu seferim.
Vallahi esti bayağı bir nostalji şey esti ya. Bak şimdi ben de ne yapacağım ben nostalji. Lan hain geç. Çekil bacımın yanından. Eskilerdeki gibi.
<laughs> %100 orijinal Kuzey Yıldızı oldu.
Ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak galiba Nahide.
Anam karartma o suratını ya. Yıldız'ı sevdalığın gücüyle iyileştireceksin. Hevesini diri tut, yeter.
Neyse hadi gelin. Titantik yapak şöyle biraz.
Hadi.
Keşke yıldızım da olsaydı.
Şu anda yani şey yapma. Titantik'teyiz şu an. Bakıyordur o bence şu an.
Kesin bakıyor.
Ay! Abi, abi.
Yıldız Kaplan hoş geldin. Bakıyorum da eli boş geldin. Tutamadın mı balık?
Tutamadım abi. Ama niye tutamadım acaba?
Biraz abi söz dinle abi. Ben sana ne dedim? Dağlar senin, denizler benim dedim. Birazcık bırak bana buraları ya. Tutamazsın tabii yani. Ya çık yaylana mis gibi. Yayını salla, peynirini yap.
Sağ mı soracağım ne yapacağımı? Ha? Sağ mı soracağım acaba ne yapacağımı ben? Aa, o deniz gergedanı benim karşıma çıkmasaydı ben balığın kralını tutmuştum şimdi, kralını.
Ya vallahi bak bütün balıklar senin olsun. Bütün deniz senin olsun da bari şu pampam bana geri verin ya. Benim şu eski pampamı, güler yüzlü pampamı, enerjik pampamı verin bana ya. Yıldız Kuzey iyi değil. Vallahi çok kötü durumu Kuzey'in yani.
Beter olsun.
Kalpsiz kalpsiz konuşma Yıldız. Adamın hali perişan diyorum. Çok kötü durumda adam.
O ne çekiyorsa hak ettiğinden çekiyor abi. Az bile yapıyorum ben o. Aa, o cıvıklıklarına, şebekliklerine devam ettiği sürece daha çok çekecek.
Zaten pampama çektirenler listesinde bir numaraydın ama düşüştesin bu hafta. Liste başını da maalesef Şırtan Şule aldı.
Niye? Ne oldu? Boşanmaktan mı vazgeçmiş?
Ne oldu? Ha? Merak ettin değil mi?
Ne merak edeceğim be, bahane.
Boşanmaktan vazgeçse iyi. Boşanma sözleşmesine boşandıktan sonra bir yıl evlenemez şartı koydurmuş. Şule denen şırtan Allah'ından mı olsun? Kene gibi yapıştı kaldı yakamıza. Puh!
Bahane ya. İster bir yıl, ister 10 yıl evlenemesin. Bahane.
Kız hiç mi senin kalbin cız etmedi ya? Hiç mi bir şey olmadı şu an sana?
Etmedi.
Kız insanın kalbi bir çıt eder, bir gözünde pıt diye bir şey akar yani. Bir çıt pıt olaysa gerçekten çok kötü bir kardeş, çok kötü bir bacı oldun sen. Niye böyle oldun sen ya?
Hadi abi, hadi ah. İn arabanın kasasından. Haydi, selametle haydi ha.
Kız, kahvene yaptığın muameleye bak. Kalmadı senin. Kasada yaşayacak halim yok benim. Evim var, barkım var.
Haydi.
Bana düzgün konuş benimle. Sana kaldıksa... Ana. Al. Kalmadım senin arabanın kasasına. Saygısız ya.
Yok ula. Yok. Aha bu kadın bizim yakamızdan düşmeyecek. Bu bizim yakamızdan düşmeyecek. Oy, sakin ol. Sakin ol Yıldız. Aha, kendime sakin ol, sakin ol diyorum ama şeytan diyor ki ula...
Sakın ha. Sen şeytana uyma Yıldız. Ben uyarım.
Oy Ruhi.
Gidip iki kurşun da o şule pisliğine sıkarım.
Sen nereden bileyim ula?
Konuştuklarınızı duydum. O şule şurtanı yine yapacağını yapmış. Hı? Bana da o şurtanı cehenneme postalamak düşer.
Ula o bitkiyle geze, geze kendini iyice Leon sandın ya Ruhi. Ne yapacaksın bundan sonra? Gündüzleri mandırada, geceleri de tetikçi mi olacaksın?
Mandıracı Ruhi yok artık Yıldız. Nasıl olsa kaçağım ben. Köprüyü çoktan geçtim. Birin, ikinin, üçün hiçbir önemi yok benim için. Bundan sonra tüm kötülerin korkulu rüyasıyım. Hadi ben kaçtım.
Nereye ula? Hey, hey. Ula bir tane aklı başında arkadaşım vardı, onu da kaybettim.